Sıcak suyun üzerine dökeceğim.
Çaya batırdığımız dantel ve beyazlatıcımız.
Bunu bu şekilde arkadaşlar bekliyor.
Evet, leke gider.
Hep üstünde öyle yazıyor ya. üç X yazıyor. Direkt bu bu şekilde bekleyecek. Şunu götürelim. Tamam tamam.
Şimdi bile yazıyor.
O bekliyor. Bunu bu mesela suyu hemen dökme. Bu suyu istersen bir çaydanlığın sarıysa, kirliyse içine koy. Altını kısık ateşte kıs, kaynasın, onu da beyazlatıyor. Yani suyu da dökmenize gerek yok hemen.
Serap Hanım'a teşekkürler.
Benim var bence bir tanesi. Değerlendirilebilir yani.
Ne? <laughs>
Sarı çaydanlık var benim diyorum.
Bekledikçe daha da durularsınız. Evet.
Evet, bembeyaz oldu.
Eliniz yanmasın.